Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda Stevedabitcoin ile Trust Wallet kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Trust Wallet online cüzdan olarak bilinir. Bu cüzdan uygulamasında borsalarda tutmak istemediğiniz tokenlerinizi kendi özel anahtarınız ile muhafaza edebilirsiniz. Burada hangi işlemler mevcut? Staking, farming gibi işlevsel olan Uniswap, PancakeSwap gibi işlemleri kolaylık ile gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle nasıl kurulum yapacağımızı anlatacağım. Telefonunuzun market yani store bölümünden Trust Wallet indirdikten ve aç dedikten sonra otomatik olarak bu ekrana ulaşıyoruz. Daha önceden bir cüzdanınız var ise zaten bir cüzdanım var diyerek buraya import yani geçirebilirsiniz. Ben yeni bir cüzdan açmak istiyorum diyorsanız yeni bir cüzdan oluştura tıklıyoruz. Kurtarma ifadelerini kaybedersem koşullarını kabul ettikten sonra devam ediyoruz. Bu alanda bize vermiş olduğu kurtarma ifadeleri mevcut kurtarma ifadelerini kesinlikle kaybetmiyoruz. Çünkü daha sonraki oluşabilecek aksaklıklardan dolayı bu kurtarma ifadeleriyle tekrardan giriş yapabiliyor olacağız. Bir yere not edelim. Devam dedikten sonra buradaki az önce saklamış olduğumuz kurtarma ifadelerini doğru kombinasyon dizisiyle tıklayarak seçmemiz gerekiyor. Şimdi sırasıyla ben doğru kombinasyonları ekliyorum ve bu kelimeleri girdikten sonra tamam diyerek diğer aşamaya geçiyorum. Bu adımlarla başarılı bir şekilde cüzdanımıza ulaştık ve şimdi ana ekranımız gelecek. Görmüş olduğumuz gibi dört tane tokenimiz mevcut. Bu E R C yirmi tabanlı bir cüzdan olması ile beraber diğer birçok tokenin altyapısını da desteklemekte. Burada Bitcoin, Ethereum, B N B gibi diğer farklı tokenler için de işlem açabilirsiniz. Buradaki işaretli bölümden istediğiniz tokeni ekleyerek bu cüzdanı kullanabilirsiniz. Şimdi Uniswap kullanımı için D A P P, D A P kısmına geliyoruz ve D A P kısmında şurada gördüğünüz üzere popüler olan ağlar mevcut. Uniswap ağına tıkladıktan sonra açılacaktır. Bu işlem için Ethereum'a ihtiyacınız olacak. Buradan listeli tokenlerin alım-satım işlemlerini yapabilirsiniz. Burada çıkmayan tokenler için contract adresini arama bölümüne yapıştırdıktan sonra manuel olarak ekleme yapıp ardından token için alım-satım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ve daha sonrasında PancakeSwap ağını kullanmanız ve farming, staking gibi işlemlerin likidite durumları için PancakeSwap ağına giriş yapıyorsunuz. Şu sağ üst köşede görmüş olduğunuz sembol PancakeSwap B S C ağı için Smart Chain olarak işaretliyoruz. Uniswap ağında ise Ethereum olarak kalıyor. Şurada gördüğünüz gibi ilk önce cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Trust Wallet'a tıklayarak bunun sonrasında farming yapacaksanız öncesinde buradan bir likidite eklemeniz gerekiyor. Bu bölümde likidite yazan yere tıklayıp buradan likidite eklemesi yapıyorsunuz. Farming yapacaksanız buradan ilgili tokenleri seçtikten sonra örneğin A D A Cardano seçiyoruz. Burada eşit miktarda A D A Cardano ve B N B olması gerekmekte. Ardından örnek olarak şu şekilde bir giriş sağlayalım.
Onu kabul ettikten sonra orada Supply, Supply diye yazılan tuşu aktif olacak ve ona tıkladıktan sonra da likidite eklenmiş oluyor. Sonraki aşamalarda PancakeSwap ağında farming durumları da mevcut. Şuradaki alanlarda gördüğünüz üzere herhangi iki token ile farming ile üretim yapabilir, ekstra ödül kazanabilirsiniz. Genel hatlarıyla Trust Wallet kullanımı bu şekilde. Bu arada D E X alanını kullanarak mevcut içeride bulunan tokenleriniz ile alım satım takas yapmanız da mümkün. Bu kısımda şu an için projelerin farming, staking, likidite ekleme gibi durumlarda kullanabilirsiniz. Onun dışında cüzdanınızda dediğim E R C yirmi ağında işlem yapmak için Ethereum muhakkak olması gerekmekte. Smart, PancakeSwap ve B S C ağını kullanıyorsanız B N B Smart Chain B E P yirmi olarak buraya aktarmanız gerekmekte. Buraya nasıl token gönderebilirsiniz? Mevcut gördüğünüz gibi Ethereum'un üzerine tıkladıktan sonra al seçeneği mevcut. Q R kod veya kopyalama seçeneğiyle hangi platformda gönderim sağlayacaksınız da bunu oraya ekleyip buraya istediğiniz tokeni aktarabilirsiniz. Trust Wallet genel olarak bu şekilde kullanılıyor. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.